Lina, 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 Lina ne oynuyorsun anneciğim?
Barbie bebek oynuyorum.
Ben de oynayabilir miyim seninle?
Tabii oynayabilirsin.
Ay, tamam o zaman hadi beraber oynayalım. Hadi tipe bakayım ben bu.
<laughs>
Hadi bakalım ne oynayalım şimdi seninle?
Düşüneyim bakayım.
Hadi sen de otur. Aa, burada ambulansımız var, Barbie evimiz var, Ken'imiz var. Burada da Niloya mutfak setimiz var. Şurada da şeyler vesaire. Zırtı da zırtı zırtı. <laughs> Ne oynayalım şimdi anneciğim?
Hmm.
Ne oynayalım seninle?
Şimdi oynayalım mı?
Ambulansımız varmış burada.
Aklıma
Hey Barbie. Ben Ken olayım. Ken'i konuş. Heh.
Anne, şimdi bunlar ikiz ya, bunlarla oynasak.
Neyi anneciğim?
Şunlar aynı çünkü.
Hı, tamam.
Onun için ayırmadım.
Tamam. Ken olmasın mı?
Gel olmasın.
Tamam, şu ortaya getir de kamerada görsün.
Tamam, sen tut bunu da.
Tamam, ben tutayım.
Bu saçı ne olmuş?
Aa arkadaşım senin saçına ne olmuş böyle ya?
Sorma arkadaşım. Taradım derken.
Taradım derken yellez olmuşsun ya. Saçlarına ne olmuş öyle senin?
<laughs>
Ay biraz tarayalım mı? İstersen otur da ben senin saçlarını tarayayım şuradaki sandalye.
Ay sen de yolarsın.
Ay yolmam, benim kuaförlük sertifikam var ya, biliyor musun? Ya.
Aa, saçın.
Şu bakayım şu saça başa, şu saça başa bakayım. Ay bu ne böyle? Ay ben seni arkadaşım da yanımda gezdirmem. Bir saçını başını düzeltelim. Sarı yelloz olmuşsun ya böyle.
Ama şimdi bak.
Aa, iyi şimdi güzel, biraz daha güzel. Aa ambulansın önünde ne yapıyoruz ya? Çekilelim şuradan, şu tarafa geçelim mi? Ken. Aa Ken bayıldı. Ken dedim, Ken bayıldı. Ken hiç oldu mu şimdi? Hiç oldu mu? Neyse tamam, ittir bakalım kendi şeyi. Hanımefendi, aa burada köpekler de varmış Lina. Aa masa devrilmiş. Masayı kaldırsana anneciğim. He, tamamdır oldu.
Arkadaşım arkadaşım.
Anne bana ne aldın? Ne aldın bana? Ay çok heyecanlandım. Bana ne aldı bu kız ya? Bu kız bana ne aldı? Ne aldı bana? Tavşan mı aldı? Aman Allah'ım.
Evet.
Ben...
Bu benim ama sana almadım. Evden getirdim.
Aa sen tavşan mı aldın kendine? Ben de istiyordum ama tavşan. Ama ben tavşana nasıl bakacağım ki? Benim bir tane kedim var. Kedime zor bakıyorum. Tavşana nasıl bakayım? Değil mi yani?
Bu yavru çok tatlı.
Allah.
Bir çekmek ister misin?
Çok tatlı da ben yok, korkarım hayvanlardan. Aa şurada kedimiz var. Benim kedim bu. Adı da e, adı da adı da Mango. Kedimi gördün mü? Kedi Kedimi gördün mü?
Gördüm.
Adı da Mango. Köpeklerle dosttur her zaman.
Benim tavşanımın adı da Kalp.
Kalp. Aa çok güzel ismi var mı? Çok beğendim. Ay şöyle oturalım mı? Ah kalbin orada ne işi var? Nisan, kalp nereye gitmiş bakar mısın?
Gel sen orada gel. Sen nereye gittin? Sen nereye gittin?
Ay Nisan ben korkuyorum ya.
Nereye gittin?
Çok yaklaştırma kendini. Neyse arkadaşım. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Benim çok işim var.
Yok yok gitme. Şunu bir sev. Sev.
Sevemem. Ay ay sevemem. Ay ay Nisan. Nisan. Nisan.